MyCryptoRadio Haber.
Japonya Başbakanı Fumio Kishida, Web üçün internetin geleneksel çalışma tarzını değiştirebileceğini ve yeni bir kapitalizm çeşidi olduğunu söyledi. Hükümetlerinin yeni kapitalizm politikası çerçevesinde Web üçün tanıtılması ve ilerlemesi için destek vermeye devam edeceğini belirten Kishida, bu sayede ekonomik büyüme sağlanır, inovasyon gelişir ve sosyal sorunlar çözülür. Web üç kapitalizmin yeni bir çeşididir ifadelerini kullandı. Kishida'nın partisi Liberal Demokrat Parti'nin politika araştırmaları başkanı olan Koichi Goida da Web üç ve kripto paralar konusunda Japonya'nın regülasyonlar sürecini tamamladığını belirtti ve Web üç gibi gelişen teknolojilerde artık ilerlemeye başladık, neredeyse tamamen kripto para piyasalarını regüle ettik şeklinde konuştu. Coinbase S E C davasında süreç artık resmen başlıyor. İki taraf verdikleri ortak onayla kararlaştırılan takvimi yirmi Temmuz günü itibariyle kabul ettiler. Takvime start dört Ağustos gününde verilecek. Hakim Catherine Failla Coinbase'in S E C'in suçlamalarına karşı ilk yanıtlarını da bugün dinleyecek. on bir Ağustos'ta ise davaya uzman statüsünde müdahil olan kişiler Coinbase'e olan desteklerini belirten argümanları sunacaklar. Amicus Curiae olarak bilinen ve Ripple'la S E C arasındaki davada da gördüğümüz bu bağımsız üçüncü taraflar konuyla ilgili fikirlerini beyan edecekler. Davacı taraf olan S E C ise mahkemedeki ilk argümanlarını Coinbase'ten yaklaşık bir ay sonra sunacak. Kurum avukatları üç Eylül günü Coinbase'in savunmasına karşı olan tezlerini sunacaklar. on Ekim'de ise bu kez S E C'in argümanlarını destekleyen Amicus Curiae yorumları dinlenecek. Yani davaya müdahil olan ancak bu kez S E C tarafını savunan uzman kişiler Coinbase'e karşı olan fikirlerini belirtecek. yirmi dört Ekim'de ise Coinbase ikinci kez söz alacak ve bu kez S E C'in ilk savunmasına verdiği cevaba yanıt verecek. Kullanıcılara zincir üstü verileri tespit etmeleri için ödül programları düzenleyen Arkham Intel Exchange şirketi, Terra Luna'nın hapisteki patronu Do Kwon'a ait cüzdanları bulan iki kripto araştırmacısına beş bin dolarlık Arkham Token verdi. Ayrıca ödül programını başlatan kişinin de elde edilen bilgileri doksan gün boyunca saklı tutma hakkının bulunduğu belirtildi. Bu süre dolduktan sonra ise bilgiler Arkham topluluğuna açılıyor. Platform açıldığı andan itibaren ise ciddi şekilde tartışma konusu oldu. Bazı uzmanlar bunun kötü oyuncuların tespit edilmesi için iyi bir teşvik sistemi olduğunu dile getirirken bazıları ise masum insanların bilgilerinin de bulunması için kötü oyuncuları sisteme dahil edebileceğini savunuyor. Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance, yedi altcoin'in B U S D paritesini izole marjin işlemlerden delist edeceğini açıkladı. Binance yirmi beş Temmuz Salı günü yaptığı resmi açıklamada Nervos Network, Shentu, Elf, ForTube, Pearl Echo, Scale ve Unify Protocol D A O B U S D paritelerini izole marjin işlemlerden yirmi altı Temmuz tarihinde delist edeceğini duyurdu. Ardından üç Ağustos saat sabah dokuzda tüm açık pozisyonların otomatik olarak kapatılacağı ve kullanıcılara doğrudan ödeme yapılacağı aktarıldı.
Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance ve C E O'su Changpeng Zhao, A B D Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu tarafından açılan davaya itiraz etmeye hazırlanıyor. Başvuruyu yorumlayan hukuk danışmanları Binance'ın C F T C tarafından açılan davayı reddetmeye hazırlandığını belirtti. Başvuru dosyasına göre hakkında ihlal suçlamaları bulunan Binance'ın eski baş uyum sorumlusu Samuel Lim de davayı reddeden tarafta yer alıyor. Bununla birlikte C F T C tarafından başlatılan davanın karmaşıklığını ve argümanların sayısını gerekçe gösteren Binance, hukuk bildirilerinin sayfa sınırının genişletilmesini de talep ediyor. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar yirmi altı lira doksan bir kuruştan alıcı bulurken euro ise yirmi dokuz lira altmış dokuz kuruş seviyelerinde. Gram altın bin altı yüz doksan beş lira, çeyrek altın iki bin yedi yüz yirmi yedi lira, yarım altın beş bin dört yüz otuz sekiz lira, tam altın ise on bin dokuz yüz on bir lira. Gümüşün gramı yirmi bir lira otuz dört kuruş, Brent petrol seksen iki dolar seksen bir sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.